Prisoner, I won't break free. Just lock me in your chains. Lock me in your chains.
Made this here with all the ice on it.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Siz de hoş geldiniz bu arada. <laughs> Bugün yine antik gizemdim. Görüyorsunuz çok kalabalık olduğu için buraya atlıyorum. Yoksa ne işim var buralarda benim ya? Abi bu ne lan? Nasıl kastı oyun? What? Silah vereceğim mi bana yoksa polis mi çağırayım? Bence ben polis çağırsam buradan çıkar mı? Aa, buradan da çıkmadı. Ben şimdi pompalıyla mı öldüreyim on beş tane adamı ya? Bak yukarı ilk ben atladım. Ben silah bulamadım. Böyle de işin. Kanka ne yapıyorsun? Silahın var mı? Aa, silah var. Yalnız bu refleksi de herkes yapamaz. Kanka hoş geldin ve güle güle. Selamun aleyküm. Bu arada kolsuz lan bu. O zaman An tamam neyse boşver. Gerek yok. Açıklamaya gerek yok. O abi adamlar geri dönmüş büyük ihtimal. Bu kadar az ses olamaz yani burada. Aa bak. Bak sen şu Seka'ya. Seka. Bak biri de buraya pusmuş çakalları. Bak. Burada birini atıyordu. Seni çalabiliyor muyum? Tamam. Ee, basmıyor tuş. Tamam. Sen de öl burada inşallah. Allah'ın izniyle. Selamun aleyküm. Aa, aç Oo, ne lan, açıkta adamlar mı var? Ben mi yanlış görüyorum şu anda? Abi ben öldü diye... Ya bende bir sıkıntı var ya bu aralar. Biliyorum. Bu aralar demeyeyim. Komple bir sıkıntı var. Ya ben adam öldü diye sürekli böyle sıkmaktan elimi çektikten sonra adam ölmüyor. He, zıplayacağım mı havaya? Ne yapacaksın? Ya zıplayacağım, beni vurma falan filan mı? Yoksa ben açıktayım kanka. Sıkabiliyorsan sık bak, ben buradayım. Oha dur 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 dur. Lan oha, nereden sıkıyor adama bak. Bir daha görmeyeyim. Abi benim killeri çalacak. Benim killeri çalacak.
Oğlum benim killeri benden başkası çalamaz lan. Hayırdır? Oo, ne adam vurduk yalnız ha. Arkadaşlar şu anda bu yaptığım şaka. Selamünaleyküm. Ay adam buktan içeri girecek. Tam sen onu al hadi al. Arkadakine şimdi hiç bakamayacağım. Bu adam buktan giriyor çünkü. Girdi galiba büyük ihtimal. Girdin mi lan içeri? Şşt, yakışıklı içeri mi girdin sen? Ay sen içeri mi gireceksin? Aa, adam girmiş içeri, harbi girmiş. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ben şunu alayım, şunu da takayım. Aa girmemiş lan. Selam. Kanka bizde zıplama yok. Videoda olmasan bir nevi. Aa adam çatıda mı? Üstünde adam mı var acaba? Büyük... Aa yükseliyorum. Ya şu baygın gelmedi. Baygının kili gelmedi. Büyük ihtimal onu kaldırdı. O zaman buradan onlara atlayabilirim. Sıkıntı yok. Direkt şu arkadaşı rushlarsak bizim işimiz tamam. Hiç mermi falan bulayım bir tane. Direkt topuk zaten ben. Aa bir dakika. Bir saniye. Aa sıktı. Sıktığına göre burada. Oy cana bak. Ulan oradan madem oradasın sıkınca niye çıkmadın? Çakal. Abi herkes çakal olmuş ya. Son anda var ya tık diye bir ses geldi sıkmadan. Ya da sıktıktan sonra dönsem ben vuramazdım onu. Şöyle A K M'yi alıyorum, aşağı atlıyorum ben direkt. Onlar, onu vuracağım. Ersin buraya gel. Onu vuracağım. Ee, hiçbir şey yok değil mi bizde? Ya hemen paraşüt açılmasa aslında iyi ya bu. Atlama da hemen paraşüt açıldı. Şimdi adamlar nerede? Adamların yeri lazım bana acilen. Beni havada vurun da göreyim sizin nerede olduğunuzu lan. Sonunda arabayı buldum arkadaşlar. Ee, otuz beş kişi kalmış. Güzel. Şuraya bir yere drop atmıştı. Drop'a doğru gideceğim. Nerede acaba drop ya? Burada bir yerdeydi ama Pochinki'ye geldim. Umarım adam çıkar buradan ya. Ve beklenen ses geldi arkadaşlar. Buradan bir yerden sıktı da. Bu evden mi sıktın kanka? Bu evden sıkmış olabilme gibi bir ihtimalim var mı? Aa, bak burada ölü sa-, ölü sandığı diyecektim. Lan leş sandığı var. Aynı şey gerçi de.
Neredesiniz? Buralardan bir yerden sıktılar ama. Kardeşim neredesin? Sıktığın yeri bir söyle bakalım. Aha gördüm seni. Dur dur dur, orada duramayacağım ya. Oo kanka hayırdır? Ne bu? Heh. Arabama sıkma arabama oğlum. Arabama sıkma arabama. Paçası yiyen gelsin. A K M ile çıksın karşıma. Hadi bakayım. Hadi A K M var hadi. Orada. Aa burada çakal. Kanka ben de ses kasabiliyorum. Biliyorsun değil mi böyle bir şey yapabildiğini? Yani bullet, bullet her neyse. Kanka ben de ses kasabiliyorum. Hani onu söylemek için geldim. Yoksa bir şeyim yoktu. Kar, kara geçelim. Bu el M dört kullanayım az ya. Canım sıkıldı. Şöyle. Tamam. Sıkıntı yok. on üçüncü leşi aldık arkadaşlar. Güzel. Ya bir leş için mi buraya ben geldim ya? Bu, bu o evin ortalarından bir yerlerinden sıkan da vardı sanki. Bu tek sıkmıyormuş gibime geldi ama hadi bakalım. İnşallah buluruz. Arkadaşlar az önce Toros aldım. Toros ters takla attı. Bir saat araba aradım yine ya. Ters takla atıyor. Şu kadarcık yerden bak. Ya böyle bir yerde küçücük tümsekten geçtim. Hem de turbosuz geçtim. Ya gitti. Ters takla attı ya. Bir daha almayacağım ben Toros'u ya. Ne var bunun içinde bakalım. Bir A W M versene bize. Abi boşaltmış adamlara bak ya. Arkadaşlar Rozhok, ne bileyim Skull mukul buralar hep bomboş nedense. Neden buraya atlamadınız kardeşim? Şöyle drop var arkadaşlar. Drop'a doğru gidiyorum. Ee, drop'ta adam olabilir. Biraz kasıyor oyun. Umarım adam vardır ya. Leş alamıyorum. Yani drop'ta olmasa da yakınlarında vardır diye tahmin ediyorum. Bak ay kanka. Ezebiliyor muyum seni? Ezemedim. Allah kahretsin. Oo, burada başka bir ekip. Bak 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 bak. Ben seni alayım da. Oy iki ekip varmış burada. Biraz sıkıntı olur. Biz tepeden alalım bunları. Ben şurada bir can basayım mı? İzninizle. Canı basıyorum. Sonra ilk önce birinize basıyorum. Yani yanlış anlamayın. Basıyorum derken bir şey basıyorum. Yani ya aman nasıl anlarsınız anlayın ya. Öleceğiniz zaten. Başka bir anlamı yok bunun. Dur dur dur, arabayı burada bırakmayayım. Ben onu nerede düşürdüm ki ya? Aha gördüm seni. Bak bak bak, yere yatmış çakal, bak bak.
Aa, yerde adam yatıyor. Açık kaldım. Şu yerde adam mı yatıyor ya? Yo. Yatmıyormuş lan. Adam yatıyor diye gördüm oğlum ya. Bu neymiş ya? Hemen çatır çutur sıkıyorlar bana ya. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi Batuhan abinize sık... Aa, o ne? Abi yerde biri hareket mi etti ya? Tövbe tövbe ya. Halüsinasyon mudur nedir ondan görüyorum şu anda. Aha. Çakal. O gördüm. Maşallahınız var bu arada. Hanginizi alayım önce? Seni. Seni, seni alayım mı ben? Hadi be. Bunun dürbünü yok. Kötü ya. Bundan bir iki, üç, dört bir şey olay da iyiydi. Adam, adamın kafayı sıyırıyor. Bak bak bak. Hadi. Bir daha. Yok mu bir daha? Neden yok? Aa, bunlar rushlıyor beni bu arada. Başka bir ekip mi var orada? Ha, arabaya geçmeye çalışıyorsan. Bu ne? Avuç. Bu ne? Hadi göster bir yerden. Bir yerden göster de o kafanı alayım. Bak sen öyle git can bas şimdi hemen. Attım rastgele. Bak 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 bak. Ağacın arkasında bir kanka. Bomba atma sakın bak buraya. Ananı. O ne lan? O can ne lan? O ne lan? O ne lan? O ne? Bomba atarsa öldüm bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim de. Bu aşağıdaki. Bak. Bak. Fake yerse kazandım. Kaz yemezse gittik öldük. Yemedi be. Aa, tepeden adam geldi. Tepe geldi. Altındaki beni bir bıraksa. Ay çok güzel oldu bu. En alttaki kim? Ha, o beni rushlayan. Tamam. Oh, güzel oldu. Araba geldi. Ya bir loot atmadın ya. Çok güzel açıkta kaldım. yüz tane mermi var. Oğlum bu neymiş lan?
Bir topuk yapma gibi bir şansım yok. Tamam. Onu anlamış oldum. Üste bir headshot atsam ölür mü tekte? Gördüm seni. İşte beni... Aa, biri daha çıkıyor yukarıya. Sen öl bir Yakup'cum. Yakup'cum kusura bakma kardeşim. Ya bu, bu ne ya? Bu ne abi? Şöyle arkadaşlar. on dokuz leş iki bin altı yüz seksen yedi hasar var. Yani vuramadım ya. Kötü oldu adama. İyi de çıkmıştım. A K M olsaydı keşke. Ama gerçi A K M olsa o kadar uzaktakini de bu kadar seri vuramazdık. Neyse, sağlık olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Buna da kısa bir dipnot geçeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Zınk.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.